Müge Anlı sesi titreyerek tane tane vurgulu bir tonla.
İki nesneye iyi bakın sevgili izleyiciler. Bu sadece paslı bir metal ve bir kağıt parçası değil.
"Şu elimdeki iki nesneye iyi bakın sevgili izleyiciler. Bu sadece paslı bir metal ve bir kağıt parçası değil. Bu iki farklı dünyanın hikayesidir. Biri acının, kaybın, bir saniyelik kararın ömür boyu süren bedelinin simgesi. Diğeri ise vefanın, kardeşliğin ve dostum için canımı veririm sözünün kanıtı. Bu elimdeki değneğin sahibi Can Bey. Henüz 35 yaşında. Ama bedeni 70 yaşında gibi yorgun. Bacağında derin yanık izleri var. Bir bacağı diğerinden kısa, sinirleri hasar görmüş. Bu değnek olmadan bir adım bile atamıyor, tuvalete bile gidemiyor. Neden biliyor musunuz? Tam 5 yıl önce soğuk bir kış gecesi çocukluk arkadaşı Mert'in evi alevlere teslim oldu. Herkes canavliyle dışarı kaçtı. İtfaiye bekleniyordu ama çatı çökmek üzereydi. İçeride Mert baygındı. Kimse girmeye cesaret edemedi. Can ne yaptı? Bir saniye bile düşünmedi. "Kardeşim içeride yanarken ben burada nefes alamam" dedi. O alevlerin içine, o cehennemin ortasına daldı. Mert'i sırtladı. Alevlerin arasından çıkardı. Ama tam kendisi çıkarken yanan bir tavan kirişi üzerine düştü. Can o gece bacağını o yangında bıraktı. Mert yaşasın diye kendi sağlığını, gençliğini, hayallerini feda etti. 5 yıldır bu değnekle yaşıyor. Nişanlısı terk etti, iş bulamıyor, kirasını ödeyemiyor. Ama bir gün bile Mert'e senin yüzünden demedi. Ama vefa ölmedi sevgili izleyiciler. Mert bizi buldu. Ben nefes alıyorsam Can sayesindedir. Ben sıcak yatağımda yatarken o kirada sürünemez dedi. Ve bugün o yanan bacağın bedeli parayla ödenmez belki ama bu tapu o dostluğun nişanı olacak. Hazır olun. Bugün gerçek dostluğun kazandığı gün. Müge Anlı yerine oturur, Can'a derin bir saygıyla bakar. Can Bey, kardeşim, hoş geldin. Mert Bey, siz de hoş geldiniz. Can, senin hikayeni dinlediğimde tüylerim diken diken oldu. İnsan kardeşi için canını verir derler ama bunu gerçek hayatta yapanı görmek başka bir şeymiş. Bize o geceyi anlatır mısın? O alevleri gördüğünde herkes girme ölürsün derken sen nasıl girdin? Hiç mi korkmadın? Can hafifçe gülümser. Mert'in omzuna elini koyar. Sesi sakindir. Hoş bulduk Müge Hanım. Korkmaz olur muyum? Ateş bu, şakası yok. Cayır cayır yanıyordu ev. Mert'in sesi gelmiyordu içeriden. Dışarıdaki komşular çıkamadı, öldü Mert diye bağırışıyorlardı. O an çocukluğumuz geldi gözümün önüne. Biz Mert'le aynı ekmeği böldük. Benim annem öldüğünde o benim yanımdaydı.
Mert içeride yanarken ben burada nasıl yaşarım? Ben bu vicdanla nasıl nefes alırım dedim. O an ölüm korkusu gitti, sadece kardeşimi kaybetme korkusu kaldı. Gözümü kararttım, montumu kafama çektim, daldım içeri. Göz gözü görmüyor, yerde yatıyordu. Sırtladım. Nasıl bir güç geldi bilmiyorum o an. Allah yardım etti. Onu pencereden dışarı attım. Tam ben de atlayacaktım, tavan çöktü. Üzerime yanan o koca direk düştü. O an bacağımın yandığını hissettim. Sonrasını hatırlamıyorum. Hastanede gözümü açtım. Müge Anlı, gözleri dolar. Gözünü açtın ve bacağının artık eskisi gibi olmadığını öğrendin. O an ne hissettin Can? Keşke girmeseydim dedin mi hiç? Nişanlın da o dönem terk etmiş seni. Doğru mu? Can, başını iki yana sallar. Net bir şekilde gözleri dolar. Asla Müge Hanım. Yalan yok. Çok zorlandım. İşimi kaybettim. Hamallık yapıyordum. Yapamadım. Nişanlım. Evet, o biraz gücüme gitti. Kazadan 2 ay sonra geldi. Yüzüğü avucuma bıraktı. Ben sana bakıcı olamam Can. Hayatımı yaşamak istiyorum. Sakat koca istemem dedi gitti. O yüzük avucumda kaldı. O an o alevlerden daha çok yandı canım. Kendimi yarım hissettim. Eksik hissettim. Hatta bir gece hiç unutmuyorum. Bacağım çok ağrıdı. Su içmeye kalktım. Dengemi kaybettim. Düştüm yere. Kalkamadım Müge Hanım. Saatlerce o soğuk betonda yattım ağlayarak. Allah'ım canımı al da kurtulayım, kimseye yük olmayayım diye dua ettim. Çok yalnız kaldım, çok çaresiz kaldım. Ama o hastane odasında yan tarafta Mert yatıyordu. Nefes alıyordu ya. O bana yetti. Bacağım gitti ama kardeşim yaşıyor. Bir bacak nedir ki Can'ın yanında? Yine olsa yine girerim. Mert hıçkırarak ağlamaya başlar. Can'ın eline sarılır. Müge Hanım, bu adam melek. Ben onun hakkını nasıl öderim? 5 yıldır bir of bile demedi bana. Ben evlendim, iş kurdum, durumum düzeldi. Ama Can benim yüzümden o rutubetli bodrum katında, o değneklerle yaşamaya çalışıyor. Ben her gece o sıcak yatağımda yatarken azap çekiyorum. Lokmalar boğazıma diziliyor. O benim için yandı, ben onun için ne yapsam azdır. Ben size geldim, Müge abla. Elimde avucumda ne varsa veririm. Yeter ki Can'ın yüzü gülsün dedim. Siz de vesile oldunuz. Müge Anlı Mert'e mendil uzatır. Ağlama Mert Bey. Sen de vefalı adammışsın. Çoğu insan kurtuldum der, arkasına bakmaz. Ama sen unutmamışsın. Dostluk iki kişilik bir yoldur. Can o yolu ateşle yürüdü. Sen de şimdi vefayla yürüyorsun. Can Bey, duyduk ki oturduğun ev çok kötüymüş. Giriş katı, rutubetli. Bacağın soğukta çok sızlıyormuş. Ev sahibi de çık oğlum gelecek diyormuş. Doğru mu? Can mahcupça başını eğer. Öyle Müge Hanım. Malum düzenli işim yok. Çay ocağında çalışıyorum ara sıra. O da kiraya ancak yetiyor. Ev sahibi de haklı. Rutubet bacağıma vuruyor ama şükür başımızı sokacak bir dam var diyorduk. O da gidiyor işte. Allah büyüktür. Müge Anlı. Allah büyük Can ve Allah senin gibi kullarını darda koymaz. Sen o gece Mert'in evsiz kalmasına izin vermedin. Mert de senin evsiz kalmana izin vermedi. Biz Mert Bey'le konuştuk.
Mert Bey sadece birikimini koymadı ortaya. Bunu söylemek bana düşmez ama bilinmesini isterim. Mert Bey altındaki arabayı sattı, eşinin bileziklerini bozdurdu. Sırf sana o evi alabilmek için. Can, o koltuk değneklerini görüyorum, seni nasıl zorladığını görüyorum. Ama artık o değneklerle merdiven çıkmak, o rutubetli evde sızlamak yok. Hazır mısın kardeşim? Can şaşkın şaşkın bakar. Mert ağlayarak gülümser. Müge Anlı stüdyonun arkasındaki dev ekranı işaret eder. Müge Anlı sesi yükselerek coşkuyla: "Lütfen ekrana bakalım. Reji, o güzel yuvayı gösterelim." Ekranda bir video başlar. Modern bir apartmanın giriş katı. Düz ayak, güneş alan, pırıl pırıl bir daire. Kapısı çelik, pencereleri geniş. İçerisi dayalı döşeli. En önemlisi banyo ve tuvalet engelli kullanımına uygun yapılmış. Ekranda Can'ın yeni evi yazısı belirir. Müge Anlı Can'a dönerek elindeki kırmızı tapuyu havaya kaldırır. Can, o ekranda gördüğün ev, o düz ayak, o sıcak, o pırıl pırıl ev artık senin. Kira derdi yok, ev sahibi derdi yok, rutubet derdi yok. Mert Bey bu evi senin üzerine tapusuyla, her şeyiyle yaptı. Tapusu burada. Bu ev senin o yanan bacağının değil ama o yanan yüreğinin, o kardeşliğinin karşılığıdır. Ananın ak sütü gibi helaldir. Can ekrana bakar, sonra tapuya bakar. Donup kalır. Gözleri dolar, dudakları titrer. Algılayamaz. Mert'e bakar. Mert başıyla onaylar. Can elleriyle yüzünü kapatır ve hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlar. Stüdyoda alkış tufanı kopar. Can ağlayarak sesi titrer. Mert, kardeşim, ne yaptın sen? Arabanı mı sattın? Bu çok fazla. Ben bunu kabul edemem. Ben senin için yaptım, ev için yapmadım. Müge Hanım, bu çok büyük. Mert Can'a sarılır, ikisi de ağlar. Kardeşim, sen bana canını verdin. Bir arabanın lafı mı olur? Dünyaları versem senin o yanan bacağın geri gelmez. O araba senin tırnağın etmez. Bu ev senin hakkın. Sen o gece beni çıkarmasaydın ben mezardaydım şimdi. Bırak da ölene kadar sırtın yere gelmesin. Anamın vasiyeti bu bana. Kabul et ne olur, beni de bu vicdan yükünden kurtar. Müge Anlı yanlarına gider, tapuyu Can'ın dizine bırakır, elini omzuna koyar. Kabul edeceksin Can. Bu bir hediye değil, bu bir hak ediştir. Sen insanlık dersi verdin, Mert de vefa dersi verdi. Bak, evin her şeyi düşünüldü. Banyo ona göre yapıldı, artık zorlanmayacaksın. Kombisi takıldı, evin sıcacık olacak. O bacağın sızlamayacak artık. Rahmi Bey, hukuken her şey tamam mı? Tapu Can Bey'in üzerine geçti mi Rahmi Özkan? Gözleri dolu dolu gülümseyerek.
Müge Hanım, her şey tamam. Tapu tescil edildi. İntifa hakkı falan yok. Direkt mülkiyet Can evladımızın. Ömür boyu güle güle otursun. Mert Bey'i de tebrik ediyorum. Delikanlı adammış. Ayrıca eklemek isterim. Vefa İstanbul'da bir semt adı değilmiş. Bunu bize gösterdiler. Bu devirde kardeş kardeşe bir bardak su vermezken Mert Bey varını yoğunu arkadaşına sermiş. İkinizi de alnınızdan öpüyorum. Can tapuyu göğsüne bastırır ağlayarak. Allah razı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Başımızı sokacak bir delik arıyorduk, saray verdiniz. O betonlarda yattığım geceler bitti demek. Anne, görüyor musun? Oğlun sokakta kalmadı. Mert, hakkım sana helal olsun kardeşim. Bin kere helal olsun. Müge Anlı, helal olsun tabii. İşte dostluk budur. İyi günde herkes dost, önemli olan alevin içinde dost kalabilmek. İzleyicilerimiz görsün. İyilik yapıyorum, kötülük buluyorum demeyin. Bakın Can, canını ortaya koydu. 5 yıl çile çekti ama sonunda mükafatını aldı. Can Bey, yarın yeni evine taşınıyorsun. Ekibimiz de yardım edecek. İlk çayını o sıcak mutfakta Mert'le karşılıklı içeceksiniz inşallah. Bizden bugünlük bu kadar. Dostlukla kalın, vefayla kalın. Allah kimseyi ateşle sınamasın ama ateşin içine girecek dostlardan da ayırmasın. Hoşça kalın.